Değerli meslektaşlarım ve hocalarım, tekrar hoş geldiniz öncelikle. Ee, ben Ali Yılmaz, e, Fresenius Medikal Hizmetler Akut Satış ve Uygulama Uzmanıyım. Ee, Bilim Üniversitesi Diyaliz Teknikerliği mezunuyum. Ee, yaklaşık staj dönemimle birlikte beş yıldır diyaliz sektörünün birebir içerisindeyim. Bugün değerli hocalarım bizlere diyaliz teknikerliği mezun sayısı, diyaliz teknikerliğinin durumu gibi birçok konuda e, bilgilerini, verilerini paylaştılar. E, ben de sizlere naçizane meslek hayatı boyunca e, yaşadığım e, bir takım güçlükleri, e, kendinizi bulabileceğiniz bir takım olayları anlatmak istiyorum. Biraz böyle durgun gördüm sizi. E, salonda ne kadar diyaliz teknikeri arkadaşım var bilmiyorum. Diyaliz teknikeri arkadaşlarım bir kere alkışlayabilir mi? Şöyle güçlü bir şekilde. Evet. Teşekkür ederim. Heyecanlandırdınız. Arkadaşlar bugün e, bütün bu sorunları mezun diyaliz teknikerlerinin durumu konu başlığı altında sunacağım size. E, diyaliz teknikerliği eğitimi e, birçok kurumda e, diyaliz tekniker, te, teknikerliği teorik eğitimi, e, diyaliz teknikerliği stajı ve mezuniyet olarak evrelere ayırmış durumda. Ben de bunları evreler halinde size anlatmak istedim. Eğitim dönemimiz boyunca farklı okullarda, farklı eğitmen kadrolarıyla farklı eğitimler aldık. Ben bu eğitimlerin hepsinin iş ahlakına ve diyaliz teknikerliği eğitim düzeyine yakışır bir eğitim düzeyi olduğuna inanmak istiyorum. Ee, bu eğitimlerle birlikte aslında diyaliz teknikerliğinin anlamamız ve gözlemlememiz için gerçeğin, yani diyaliz teknikerliğinin sağlık sektörü, sektöründe çalışmanın farkına varmak için çok önemli olduğunu düşündüm. Staj dönemi başladı. Ee, birçoğumuz belki de ilk defa bir sağlık kurumundan bir sağlık çalışanı adayı olarak ilk kez adım attık. Belki de ilk kez bir kronik böbrek yetmezliği hastasıyla tanıştık. Hatta durum şudur ki belki de ilk kez e, kan dolu bir set gördük ve kan korkumuz olduğunu öğrendik. Burada böyle bir durum yaşayan arkadaşım var mı? Hani kan korkusu. Yok mu? <laughs> Ben e, ilk e, diyaliz teknikerliğine başladığımda, staj dönemine e, girdiğimde kan korkum olduğunu öğrendim. Bu benim için e, daha değişik ve daha farklı bir özveriydi. Hani işime tutunmam için aslında bir sebepti. E, bu durumları yaşıyoruz. Bir şekilde diyalizi tecrübe etmeye çalışıyoruz. Mesleki reflekslerin gelişmesi ve aldığımız yoğun eğitimi staj döneminde fiili hale dökmek tecrübe ve ciddi bir bilgi birikimi istiyor.
Bunun yanında kronik böbrek yetmezliği hasta profili çok zor, çok acite. Daha da bizi zorlayan kısmı yalan yanlış da olsa bunlar diyalize dair alışkanlıklar da olsa hasta kendi tedavisine hakim. Sadece diyaliz teknikerliği olarak bakmayalım, genel olarak yeni başlayan bir sağlık çalışanına ön yargı var. Bütün bu staj döneminde yetersiz kaldığım durumlar mevcut mezun durumu bu işleyiş içerisinde gelecek kaygısına dönüşüyor. Ne yapmalıyız? Çözümlerimiz nasıl olmalı? Olumsuzlukları bir kere lehimize çevirmek için aksiyonlar almalıyız. Eğitimi unutmamalı, kişisel özverimizi ve dikkatimizi mesleğimize vermeliyiz. Staj dönemi boyunca diyalize dair geliştirdiğimiz her uygulama etiğe ve vicdana uymalı. Çünkü sergilediğimiz her davranış meslek hayatımız boyunca bizlere alışkanlık olarak geri dönecek. Mezun diyaliz teknikeri sayısı artmakta. Bunun en büyük sebebi eğitim sistemi. Bu sistemdeki açıklıklar ve yanlışlıklar. Yanlış anlaşılmasın. Bu sadece diyaliz teknikerliği konusunda yok. Bizim öğretmenimiz de iş bulamıyor. Türk eğitim sisteminde bir açık var. Bu yüzden staj dönemini gerçekten çok iyi değerlendirmeliyiz. İyi bir performans sergilemeliyiz. En azından staj yaptığımız kurumda belli bir intiba bırakmalıyız. Çünkü e, diyaliz sektörü küçük bir sektör. Eğer iş bulmak, bu sektörde tutunmak istiyorsak bir şekilde kendimizi geliştirmek, orada kendi çalışkanlığımızı ve özverimizi göstermek zorundayız. Staj dönemini geride bıraktık. Belli deneyimler edindik. Mezuniyet ve daha sonrasında iş hayatı. Artık bu iş hayatı da o kadar kolay değil. Hani hemen bir işe girme gibi bir durumumuz kalmadı. Çünkü mevcut eğitim sistemi ve sayıları zaten hocalarım anlattı. Staj dönemini geride bıraktık. Artık bir diyaliz teknikeriyiz. Eğitim ve staj dışında eskiye nazaran daha kalabalık bir aile ve kalabalık bir kalabalık bir aileyiz diyaliz teknikeri olarak. Ama kalabalık bir aile olmak her zaman çok iyi değil. Ben güzel bir eğitim aldım bu üniversitenin çatısı altında. Bu eğitimimi de şu an çalıştığım kurum olan, kurum olan Fresenius Medikal Hizmetler'de yöneticiler, doktorlar, hemşireler ve hatta personel arkadaşlarımla pekiştirdim. Onlarla asla çatışmadım. Bir önyargı hissetmedim. Hissetseydim bile kesinlikle bu önyargıyı kırmanın bir yolunu arardım. Bilgi zor kazanılan bir kazanç. İnsanlar bunu kolayca almayı, insanlardan bunu kolayca almayı asla düşünemem. Siz de düşünmeyin, emek verin ve sabredin.
Arkadaşlar, e, hocalarım burada e, gerçekten e, e, bir takım evrensel verilerden bahsetti. Ben de size en kolay ulaşabileceğimiz veriyi aktardım. Diyaliz teknikerliği yazıp Space'e bastığımızda e, en çok arattığımız kelimeler çıkıyor. İş ilanları, atama, maaş, atama, maaş, atama, D G S. Tek derdimiz atama ve maaş olmasın. Mesleğimize ve eğitimimize odaklanalım. Sağlık alanında başka bir bölümle diyaliz bilgilerinizi kesinlikle pekiştirin arkadaşlar. Fark yaratın. Eğer bizler için e, Diyaliz Teknikerliği Derneği'nden arkadaşlarım burada mı? Böyle bir el kaldırırsa. Bizler için eğer e, devletle görüşmeler veya siyasilerle görüşmeler yapacaksanız isteyeceğiniz e, en büyük şey eğitim olsun. Bir lisans e, düzeyinde tamamlama. Ee, sizlere Confucius'un bir sözüyle veda etmek istiyorum. Eğer sevdiğiniz işi yapıyorsanız hayatınız boyunca çalışmak zorunda kalmazsınız. Ee, ben mezuniyetime katılma fırsatını yakalayamadım. Ee, çok yoğun bir staj dönemi ve e, eğitim döneminden sonra hemen tatile koştum. O yüzden ee, üzerimde bir borç kaldı. Ee, ben hocalarım Adem Sezen, Dürdane Yalçın, Birkan Tapan ve e, Levent Eren'e huzurlarınızda sonsuz teşekkür ederim. Alkışlarınız e, bu meslek için e, emek veren size ve e, değerli hocalarıma gelsin. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.